Dolandırıcılar vatandaşı tuzağa düşürmek için hiçbir fırsatı kaçırmıyor. Yaklaşan seçimi ve Ramazan ayını fırsat bilen dolandırıcılar, oy sandığınız değişti veya Ramazan desteği için linke tıklayın gibi mesajlarla vatandaşın bilgilerini çalmayı hedefliyor.
Herkesin çok dikkatli olması gerekir. Çünkü dolandırıcılar her yolu deniyorlar maalesef.
Seçimle ilgili bir mesaj gelse tıklayacağım, göreceğim yani bakacağım ne olduğuna bakmam lazım. Yani.
İnternet dolandırıcılar için bir fırsat kapısı. Oldukça suistimale açık bir alan olarak tarif edebiliriz.
Oy sandığınız değişti ya da Ramazan desteği almak için linke tıklayın gibi mesajlar geliyorsa sakın açmayın. Çünkü o mesajlara ya da elektronik postalara girdiğiniz anda dolandırıcılar kişisel bilgilerinizi ele geçirip hesaplarınızı anında boşaltıyor.
Sandıklarınızın yeri değişti, öğrenmek için tıklayınız gibi bir takım ifadelerle kullanıcıların dikkatini çekmek ve dolayısıyla o göndermiş oldukları gönderileri de tıklatarak kişilerin kişisel verilerini elde etmek ve bu surette de haksız menfaat elde etmek gibi bir takım arayış içerisine girdiler. İnsanlara Ramazan ayı ile alakalı da bir takım gönderiler göndermek suretiyle onların kolaylıkla tuzağa çekilmesini sağlamaya çalışıyorlar.
Dolandırıcıların yeni fırsat dönemi yerel seçimler ve Ramazan ayı. Ramazan ayında bağışta bulunmak ister misiniz? Devlet Ramazan desteği veriyor veya oy vereceğiniz sandık değişti gibi mesajlara kanmayın. Çünkü dolandırıcılar bu mesajları tıkladığınızda tüm bilgilerinize erişebiliyor.
Dolandırıcılar inandırıcı olması için Yüksek Seçim Kurulu'nun internet sitesini dahi taklit ediyor. Vatandaşların manevi duygularını da istismar ederek Ramazan ayında yardım çeki mesajları gönderiyorlar.
Linklere asla katiyen tıklamıyorum çünkü beni dolandıracaklarını biliyorum.
Linklere tıklamam ama yaşlılar tıklayabilir.
Etrafımdan, çevremden böyle şeyler dolandırıcılık geldiğini biliyorum. Tabii ki tıklamam, bununla bilinçli bir vatandaşım.
İlk önce e, internet siteleri her ne kadar benzer içerikte kopyalansa ki Yüksek Seçim Kurulu'nun internet sitesi de aynı şekilde kopyalanmış durumdaydı. İnternet sitesinin e, U R L'si yani adres çubuğunun H T T P S protokolü ile başlıyor olması çok önem taşımakta. Bu güvenlik protokolüdür. Hangi sandıkta oy kullanacağı resmi makamlarca açıklanmış durumda. Hal böyle olduğu için bu noktadan sonra Yüksek Seçim Kurulu veya benzeri diğer kurumlar tarafından kullanıcılara mesaj göndermek suretiyle bu gibi bir takım bilgilendirmeleri yapmaları mümkün değil.
Bu linklerden dolayı çevremde zarar gören insanlar olduğu için biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Emniyetten gelen mesajı bile açalım mı açmayalım mı diye tereddüte düşüyoruz.
Çok geliyor, ben çok kale almıyorum. Linkleri tıklamıyorum. Olması gereken tıklamamak.
Gelen her linke tıklamamaları, eğer tereddütleri varsa çevresindeki insanlara sorup ona göre hareket etmeleri gerekir diye düşünüyorum.